Değerli eczacılarım, sevgili Eczacılık Fakültesi öğrencisi arkadaşlarım, herkese merhaba. yedi yıl önce Çağ Aşan Eczacılar T V'yi kurduğumuzda arkadaşlar bu kanalın bu kadar büyüyeceğini, bu işlerin buralara kadar geleceğini, yaklaşık iki bin beş yüz kadar içerik üreti-, üreteceğimizi hiç tahmin edemezdik arkadaşlar. Kanalımızın milyonlarca dakika izleneceğini hiç tahmin edemezdik. Bu video vesilesiyle bizlere verdiğiniz destekler için, bizlere inandığınız için, bizimle birlikte yol yürüdüğünüz için, bu yedi yıllık hikayede bizimle birlikte olduğunuz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımız yakın süreç içerisinde iki milyon izlenmeyi geçti. Tabii ki sizlerden biraz daha destek istiyorum. Abone sayımız az. otuz bin kişi kadar izliyor ama yaklaşık on iki bin kişi kadar bir abonemiz var. Biraz daha desteklerinizi rica ediyorum arkadaşlar. Size iki milyon kez teşekkür ediyorum. İnşallah bu sayı yirmi milyon, iki yüz milyon, iki milyar böyle artarak gider. Bizler sizler için, eczacılık için, halk sağlığı için içerik üretmeye devam edeceğiz. Desteklemeyi, abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.